Yeni Forza videosuna hoş geldiniz. Terkedilmiş arabalara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haftanın playlistinde ödül olarak verilen B M W sekiz yüz elli C S I ile birlikteyiz. Gerçekten çok özel ve nadir bir arabayla birlikteyiz. <laughs> Ah. Aa, alerjim berbat durumda. Havalar ısındı, Haziran'a girer girmez var. Nasıl polen uçtu herhalde, anlamadım ki. Yavaş geç dayı. Bunu bulduğumuz bataklıktan sakin bir şekilde çıkartalım arabamızı. Ondan sonra hasar kaydı ve bazı özelliklerini hep birlikte konuşalım. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Direkt dip gaz kaldırdım arabayı ve gayet iyi kalktı. Şöyle bir fena da bir ses yok biliyor musun? Çok ilginç bir arabayla karşı karşıyayız. Bak el frenini çektim, koydum gaza. Vay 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 baba, biz o kadar da hasarlı bir araba almamışız. Sanıyorum ki sadece doksan beş yılından bu yana, yani yaklaşık olarak otuz yaşında olduğu için araba benden sadece bir yaş büyük olduğu için, oğlum neredeyse otuz olacağım vay arkadaş ya. Kendisi birazcık böyle dış görüntüden şey, bir de direksiyonumuz zannediyorum ki birazcık yamuk. Şöyle bir dış hasarlarına bakalım. E çamurunu biz yaptık galiba şimdi çıkarken. Ama böyle garip yarım yamalak bir boyası da yok değil. Büyük bir motora sahip bir araba kullanıyoruz şu anda ve B M W doksan beş yılında bu arabadan yalnızca bin beş yüz adet üretmiş. Bu arabanın bugünkü Türkiye piyasasına bakacak olursanız arkadaşlar, arabanın yaklaşık olarak üç milyon lira değerinde olduğunu anlayabilirsiniz. Yani günümüzde bile çok özel bir koleksiyon arabası aslında. Şöyle yolumuza devam ederken arabanın hasarına da bir bakalım. Direksiyon bir sağ sol çekiyor, bir şeyler yapıyor ama şöyle bir bakayım. Oo oğlum hiç kırmızı bir şey yok lan. yüzde onun üzerinde hasar yok arabada. Belli ki bu düşük kilometre. Kaç kilometre oğlum bu? Kilometre yazıyor mu aşağıda? Oğlum arabanın kilometresi yazmıyor lan göstergelerde. Birader bu motoru conta yapmıştır, bir şey yapmıştır, yatak sarmıştır kesin. Bunun var ya, motorun içinden geçmişlerdir gibi düşünüyorum ben. Arabanın stok hızının top speed'ini test edememiş olsak da arabanın normal stok motorundaki top speed'i iki yüz elli kilometre hız ile sınırlandırılmış gerçek hayatta en azından. Bu kaldırılabilir bir hız sınırıymış. Onun haricinde direkt geldik modifiyeye. Arabanın evet boyasında belli başlı sıkıntılar var. Öncelikle ay body kit var lan arabada. La arabada body kit var. Vay be. Motor swap seçeneklerimiz de var. Ben ilk önce şuradaki body kit seçeneklerine bir bakayım. Baba bir şey söyleyeceğim. Oy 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 oy. Bir şey söyleyeceğim. Biz geniş body kit'i takmayalım buna. Ben anlamadım dayı. Kaputu kaldır diyorum. Kaputu kaldırmıyor bu. Kaldırıyormuş gibi gösteriyor ya. Bug'a girmiş ya. Buna oğlum bunun motorunu görmeyi çok istiyordum. Çünkü bu arabanın motoru V on iki. beş nokta altı litre ve üç yüz yetmiş küsür değil mi? üç yüz yetmiş iki beygir güç üretiyor. beş yüz kırk altı Newton metre torku var. Mükemmel bir araba. Ha bu oyundaki tabii top speed'ini iki yüz elli ile sınırlandırmamışlar. iki yüz doksan yapmışlar. Ya burada bir V sekiz dizel var. Normal V sekiz. V on iki de varmış. iki J Z varmış. V on varmış. Biz orijinal motorundan devam edelim. Arabamızın varsayılan modu arkadan itişli. Arkadan itişli bırakalım ve çift turboyu yerleştirelim arabaya. Bakalım beygirinden kaç beygir elde ediyoruz stok motorundan. Bir ses.
Ya V on ikilerde bu oyunda sanıyorum ki V on ikilerde motor sesi değiştirilmiyor. Yani egzoz sesi değiştirilmiyor. V sekizler, V altılar veya diğer motor tipleri fark etmeksizin her türlü değişiyor ama yani şey değişmiyor. Ee, V on ikiler değişmiyor. Daha önce de şahit oldum buna. Belki V onlar da değişmiyordur. Oo, bin Newton metre tork, yedi yüz doksan iki beygir, hiç fena değil lan. Torku bayağı yüksek oldu ha. Of, orijinal el frenleri de varmış aslında da işte neyse, biliyorsunuz. Tekrar tekrar anlatmayacağım. Yani son zamanlarda arabalarımın tamamına drift şanzımanı, drift yayları takıyorum. Özür dilerim, şanzıman demişim. Drift yayları takıyoruz. Bu arabaya yarış tipi yay takalım. Bir bakalım neler yapacak. İlla ki drift arabası olarak konumlandırmayacağım sırf arkadan itişte bıraktığım için. İçeriye cage koydum ama galiba cage koymayacağım ya. Evet evet kaldır. Son zamanlarda full bir de drift yapıyoruz ya arabalarla. O yüzden bununla böyle bir drift şeyi yapma zorunluluğu koymuyorum kendime. Hatta bunun da yanı sıra arabaya ne koysak ya? Spor lastiği koyacağım lan arabaya. Döneminin en başarılı spor arabasına biz spor lastiği yapıştırdık. Arka lastikleri de en kalınları yaptık ama bakalım en büyük jant. Bazı arabalara en büyük jantı yakıştırmadığımdan çok eminim aslında ama biz gene de işte bilmiyorum, en büyük jantın bir şeyi var ya işte, o yüzden koyuyoruz. Ya böyle bir arabaya genel olarak aslında böyle çok parçalı jantlar yakışıyor. Özellikle böyle modern garip jantlar aslında takmak istemiyorum çünkü bu tarz arabalara kesinlikle modern jantları yakıştırmıyorum. Enke'yi takacağız galiba ya. Şimdilik böyle bir şey taktım ama birazcık da şuraya bakacağım. Ya arabanın dışında şu an boya olmadığı için çok kötü gözüküyor her şey. Yani of, şu yandaki lekeler beni var ya delirtecek birazdan. Ya babanın aslında, bu araba tam bir baba olduğu için baba diyorum. Bu babanın aslında orijinal jantlarını çıkartmayı hiç istemiyorum. Ama sağlam bir dönüşüm yapmak istiyorsak çıkartmamız lazım orijinal M jantlarını. Baba work koymaya karar verdim. Work, Allah lan oğlum yanlış oldu. Bir alttaki şunu tercih ettim. Bu bence boyanınca da daha güzel olacak. Şey, spacer'ları koyduk mu? Evet koymuşuz, tamam. Geldik şimdi body kit'e. Baba body kit'te bayağı bir seçenek var. Şimdi şu Forza'nın yarış ön tipi jantını koymayacağız kesinlikle. Ya bununla bununla çok beğenmedim ben. Stokla şunun arasında çok fark yok gibi. Şu birazcık daha diğerlerine nazaran farklı. Öndeki B M W yazısını kaybediyorsak da çok da önemli değil. üç farklı spoiler var. üç farklı spoiler'dan da herhalde şunu koymak mantıklı. Ya bu da Forza, Forza'nınmış aslında. Şu orijinal. Racing Dynamics. Aslında full böyle Racing Dynamics body kit'i mi koysak önüne arkalı? Şuraya da bir tane Racing Dynamics koyabiliriz mesela. B M W'nin sokak tipi arka tamponu var ama e, Racing Dynamics ilginç olacak gibi yani. Marşpiyel'de de yani çok bir fark yok. Ben gene bu Racing Dynamics'te kaldım baba. Arabamızın dış görüntüsü bu ama tabii ki de aslında dış görüntüsü bu değil. Bu iç görüntüsüydü. S bir klasmanında bıraktık arabamıza. Orijinal motorunda bıraktık V on ikide. bin Newton metre.
Tork yedi yüz küsür beygirde güç elde ettik. Bakalım top speed'de ne yapacağız? Ah be, aerodinamiği de tabii değiştirilebilir şeyler takmadığımız için üç yüz seksen sekiz bastırdık ama bence hiç kötü değil bu arada. doksan beş model bir arabanın üç yüz doksan küsür basabiliyor olması bence büyük bir yetenek. Bunu tabii ki de sizler için kaydediyorum. Özel bir koleksiyon arabası. Sizde var mı? Kim, ne kadarınızda var bilmiyorum ama siz tabii ki de yorumlarda belirtin. Kullanacaksanız mervant olarak aratıp bulabilirsiniz her zamankisi gibi. E tabii dört yüz kırk bir bastıranlar falan var burada ama gel gelelim yani bunun için bin dört yüz beygir yapmış arabayı. bin dört yüz beygir yapabilmesi için de zaten en büyük motoru koyması lazım. Ya oradaki V on iki garip sesli V on iki koyacağıma hiç koymamayı tercih ederim açıkçası. Arabanın orijinal motorunu bırakmayı tercih etmek isterim. Hazır body kit ayarlarında da şöyle bir ayar var ama ben bizimkinin daha yakışıklı olduğunu düşünüyorum. Arabanın fabrika renklerindeki orijinal kırmızı inanılmaz gözüküyor. Of, daha koyusu da çok inanılmaz gözüküyor bence. Ben böyle eski kasa arabaların şöyle koyu tonlamalarına hayranım abi. Mükemmel bir gece mavisi füme gibi bir renk var burada. Bayıldım orijinal renklerine ama... Oo, bunlar ne lan böyle? Vay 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 vay. Baba ben daha anime bir şey yapmam. Anime bir şey yaptığım zaman bana kızıyorsunuz. <laughs> İzlemediğim şeyleri yapmamam gerektiğini düşünüyorum sonra. Ya bu neymiş ya? Bir önceki videodaki M altının rengini de böyle yaptım ve bayağı da benzer bir tasarım yaptım diye hatırlıyorum. Aslında güzel bir takım olurdu o ikisinden. Oo, burada da inanılmaz özel bir renk görüyorum. Şöyle arabamıza dışarıdan bir bakalım. İnanılmaz oldu oğlum bence. Çok yakışıklı. Bildiğin premium sekiz kasa bir B M W'miz var. Yani dış görüntüsüyle o dönemin en lüks arabalarından, en premium arabalarından biri olduğunda kesinlikle bize söylüyor ve içinde yatan bin Newton metre torkluk yedi yüz elli beygirlik makina. Baba inanılmaz bir araba ya. Şöyle bir içine de bakalım. Kornada da airbag yazıyor. <laughs> Baba. Aa dur. Sen ne oldun ya böyle? Ya drift yayları takmadık ya, araba bir garip yanmıyor. <laughs> O kamber açısı tabii ki de çok önemli. Baba sen şöyle birazcık sakin olsana ya. Seni şöyle bir otobana çıkartalım, şöyle renklendirdiğimiz ışıklı otobanımıza. Seni şöyle bir top speed testine direkt alalım. Aman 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 aman. Kaybetme kendini, sana sokak lastiği taktım değil mi böyle yapıyorsun sen? Gayet de güzel hızlanıyor bana soracak olursan. Araba hakkında size bir mühendislik bilgisi de vereyim şöyle top speed'e doğru giderken. Arabanın dengesi ve viraj kabiliyeti çok daha iyi olsun diye, virajlarda, yüksek hızlı virajlarda kendisini kaybetmesin diye. Arabanın arka koltuklarının arkasına, bagajın altına, daha doğrusu bagajın altına bataryalar koymuşlar. Yani bataryadan kastım ağırlık. Bu arabanın arkası kopmasın diye yapılmış. Tabii şimdi biz burada üç yüz seksen iki, üç yüz seksen dört, üç yüz seksen beş görebiliyorken, yani şu an bu modifiyeli haliyle bunu ne kadar test edebilirim bilmiyorum ama önümüzdeki virajda top speed'le gireceğim ama eminim dağılacağız. Kaç kilo olduğuna da bakmadım ama ağırlığını fazlasıyla hissedebiliyorum. Aa, hayır. <laughs> Dağıldım.
Yani belki döner diyordum ama dönmüyormuş. Bir buçuk ton yapmışız oğlum arabayı, tabi dönmez. Baba yani yağmurlu bir zeminde bu araba arkadan itişli ve kötü lastikler var üzerinde, açıkçası ne yapacak bilmiyorum ama ben gene de bir tane yarışta test etmek istedim tabii ki de. Baba arabayı aldığımızda ne haldeydi, bak şimdi nasıl solluyor. Bak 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 milleti nasıl solluyor, işimize bak. Şimdi biliyorsunuz ben bu oyunda aa ben bu oyunda böyle özel, nadir ve pahalı arabalar, eski klasik arabalar çok severim. Ve bu B M W de onlardan bir tanesi olduğu için beni fazlasıyla mutlu ediyor. Özellikle de Forza Horizon dörtteki Ferrari koleksiyonumu hatırlarsınız belki. Oğlum hayır! O Ferrari koleksiyonum mesela benim için önemliydi. Çünkü içerisinde herkeste olmayan güzel arabalar vardı. Hoş bu oyunda çok fazla hile yapan var. O yüzden açıkçası herkeste olmayan arabalar ne kadar herkeste yok bilmiyorum. Çünkü oyuna yeni eklenen arabalar daha millete ödül olarak verilmeden önce bile hileyle o arabalara sahip olabiliyorsunuz saçma bir şekilde. Oğlum ıslak zemin çok yanlış bir karar ya. Çok yanlış bir karar. Bu sekiz elli C S I başka bir playlist'te Horizon beşte yanlış hatırlamıyorsam tekrardan gelmişti aslında. Ama ben o zaman gene ikinci araba olarak verildiği için gene alamamıştım. Çünkü ödüllerde, haftalık ödüllerde birinci arabayı almak gene kolay oluyor yirmi puan ama ikincisine genelde üşeniyorum. Ama bu hafta hepsini yaptım tabi. Baba arabanın üstünde başka bir lastik olsaydı şu an şu elemanı çok daha erken geçerdim ama dur yüzde altmış altı oldu. Gene de zorlayacağım. Ay! Sen kimsin lan? B M W sekiz elli C S I'yi Allah geçeceksin. Dur şurada şimdi yanlaya yanlaya dönmez miyiz? Bak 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 bak. Hadi artık be. <laughs> Yani hiç beklediğim, hayalini kurduğum bir anlam olmadı ama olsun. Ya doksanlardaki B M W'ler kesinlikle başka, başka. Hatta iki binlerin başındaki B M W'ler de bence kesinlikle çok çok özel ve mükemmel arabalar. Özellikle doksanlarda yaptıkları bu kalkan aynalar, o dönemin o modası beni çok bilmiyorum, çok beğeniyorum. Ben çocukken de çok beğenirdim bu yerden çıkan, alttan çıkan aynaları. Keşke tekrardan moda olsalar da hepimizin arabası, arabası öyle olsa. Ama artık günümüzdeki modalar bilmiyorum beni hiç eğlendirmiyor. Baksana şu farların coolluğuna, havalılığına, her şey mükemmel. Genel olarak hatta B M W koleksiyonuna şöyle bir baktığımız zaman yeni kasalarda tabii ki de belli başlı arabalarım yok. Bir tane iki bin on beş X altı M kaçırmışız. iki bin on M üç G T S çok konuştuğumuz bir arabaydı. Bunu kaçırmışım. Bir de seksen bir model bir tane M bir kaçırmışım. Bunun dışındaki bütün B M W'lere sahibim. Ama hangisi favorin diye sorarsan her zaman E kırk altı diyeceğim. <laughs> Bu arada bu sekiz elli C S I E otuz bir diye geçiyormuş. sekiz elli C S I bakalım oyunun marketinde, pazarında on altı milyon. on altı milyona satılıyor oğlum araba. Ama çok önemli, çok değerli bir araba aldık. Bayıldım. Mükemmel. İhtiyacımız vardı bence zaten böyle bir şeylere. <laughs> Sanki paraya çok ihtiyacımız varmış gibi. Ama olsun işte, garajımızı güçlendiriyoruz. Garajımızda harika bir B M W var şu an. Yemin ederim doksanların spor arabaları bir başka ya. Şunun havalılığına bir bakar mısın? Şunun güzelliğine bir bakar mısın? Ama arabaya bayıldım ya. Keşke gerçekte üç milyon olmasa. E tabi gerçekte V on iki motora sahip bir B M W. Yani muhtemelen de atmosferik yanlış hatırlamıyorsam. Yani nasıl yakıyordur kim bilir. Gerçekte bunun otomatik vitesli şanzımanı dört vites, dört ileri vitesmiş bu arada. Ama oyunda da manuel olduğu için, hatta şöyle vites attığım zaman siz de görebilirsiniz. Oyunda da gerçekte de manuel versiyonları altı ileri vites şanzımana sahip. Eğer motoru swaplamış olsaydık bin dört yüz bin beş yüz beygir yapıp dört yüz kırk kilometre hızlarla bu arabayı götürebilirdik. Ancak ben bunun olmasını istemedim. Orijinal motorunu, yani böyle bir koleksiyon arabasının orijinal motorunu bozmak bana yakışmazdı. Dedim ve geçen haftaki Toyota'nın motorunu two J Z ile swapladım. Ama two J Z mantıklıydı oğlum. Bana inanmıyorsunuz ama mantıklıydı. Bana yorumlarda neden kızdığınızı hala anlayabilmiş değilim. Yapacak hiçbir şey yok. Bu videodan da bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla için like atarsanız çok sevinirim. Vlog kanalıma ve Instagram hesabıma da eğer takip ve abonelik bırakmadıysanız mutlaka yapın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Sonraki arada görüşürüz. Hoşçakalın. Arabayı rölantide bıraktım. Ne güzel gidiyor be aslan. Bir de şuradan uçayım bari, dur. Göl varmış ya. Evet, terkedilmiş araba bir daha terk edilmek üzere.